Eylem Tok meselesi yine çok önemli. Ee, yine zenginlik ve yoksulluk tartışmasında ölen yoksul bir insanın ardından Eylem Tok ve çocuğu e, Amerika'da yakalandı. Ben neden kaçtıklarını hiç anlamış değilim. Çünkü Türkiye'de hele de trafik kazası tırnak içinde sonucunda e, birisini öldürmüş olmanın yatarı otuz kırk gün ya vardır ya yoktur her halükarda. Neden kaçtılar? Neden kısa bir süre mahpushanede olmayı tercih etmediler? Paraları da var zaten. Anlamış değilim. E, orada yargılansalar çok daha sert, çok daha ağır e, bir şey olacak. Muhtemelen Türkiye'de yargılanmak e, isteyeceklerdir. E, ama buradaki bir kepazeliği gerçekten e, görmemiz lazım. Nedir o? Yani tamam, bir annenin evladı için endişe etmesi e, öznel değil, e, şey nesnel değil, öznel bir duygudur. O çocuğunuz katil bile olsa korumak isteyebilirsiniz falan filan. E, tamam da buradaki olan meselenin artık iktisadın gücü, e, oradaki görkemli bir hayata devam etmek, e, bir utanç duymamak falan, bu korkunç bir şey. Türkiye'deki Türkiye'deki acılı ailenin e, e, acısını sarmak yerine, onlarla temas etmek yerine nispet yapar gibi böyle davranmak utanılacak bir şey. İşte Eylem Tok hanımefendinin yazarlığı da işte bu kadar. Yani bunun da e, altını çizelim, bir rezalet.